Kahramanmaraş merkezli depremlerden sonra deprem bölgesindeki vatandaşlar için büyük çaba harcayan oyuncu Bergüzar Korel bir süredir Londra'da yaşıyor. Depremin kırkıncı gününde bir paylaşım yapan Korel helva kavurduğunu söyledi. Oyuncu ardından da kiliseden paylaşım yaptı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Kahramanmaraş'ın merkezi iki büyük deprem sonrası destek paylaşımlarına devam eden ünlü oyuncu Bergüzar Korel bir süredir Londra'da yaşıyor. Zaman zaman İstanbul'daki evine gelen oyuncu son paylaşımına dikkat çekti. Geçtiğimiz günlerde komşusunun evinde cenaze çıktığında televizyon açılmayan evlerde büyüdük. yedisi kırkı elli ikisinde dualar okuttuk. Anılarını yad ettik diyen Korel depremlerin ardından kırkıncı gün helvası yaptı. Çocukları ve eşiyle yurt dışında yaşayan Bergüzar Korel paylaşımında evde kırkıncı gün helvamızı yaptık. Dualarla bugün de bir kilisede duaya denk geldik. Rahip kilisede bulunan herkesten Türkiye ve Suriye'deki depremde hayatını kaybeden tüm insanlarımız için dua istedi dedi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.